Cümlete selamun aleyküm. Mersin Silifke'de domates serasındayız. Daha önce Tahsin amcanın çileğine gübre vermiştik. Beğendi, domatesleri için aldı. Gübreden önce nasıldı Tahsin amca?
Gübreden önce şu halindeydi. Bu halinde.
Gübreden sonra?
Gübreden sonra çok güzel bir değişim oldu. Yani böyle iştahlanma, ondan sonra çiçekleri falan biraz daha böyle daha net böyle güzelleşti çiçekleri. Yani ayrıyetten bir güzelleşti yani. Önce daha yani benim hoşuma gitti yani. Yani çok güzel.
İyi maşallah.
Çileğimde de kullandım. Çileğimde de çok güzel faydasını gördüm. Yani çileklerim böyle ayrıyetten böyle iştahlandı falan. Çok güzel farkını gördüm yani. Kullanmak isteyenlere tavsiye ederim. Güzel yani.
Çileğin videosunu da birazdan çekeceğiz. Çileği gübrelediğimizde memnun kaldı. Domatesde memnun kaldı. Şöyle yan tarafta ileride görünüyor mu çilek serası var. Tahsin amcanın çileklerini gören arkadaşı, komşusu o da istedi. Ona da getirdik. Allah'ın izniyle inşallah artık bu köydeyiz. Gelişmeleri tekrardan videosunu çekip atacağız.